Yurdun dört bir yanından gelmiş vatan evlatları bu şehitlikte yatıyor. Gördüğünüz gibi bu mezarlık Britanya Milletler Topluluğu Harp Mezarlıklar Komisyonu tarafından kurulmuş ve şöyle baktığınızda gerçekten toplu düzenli bir mezarlık. Evet, kapı kilitli, içeriye giremiyorsunuz. Herhalde onlar özel şekilde. Zaten ilerideki haçı da görüyorsunuz ne olduğunu. Evet, İngilizlerin mezarlığı burası.
Bakın bu yukarıda gördüğünüz yer Arı Burnu. Ve biz şu anda tam olarak neredeyiz derseniz işte Anzac. Anzac koyundayız. Arıburnu sahil hemen karşısında ne var? Beach mezarlığı. İşte bu Anzac. Bir İngiliz yazar o günkü Arıburnu taarruzları için şöyle diyor. Müttefik devletler için harekatın en kötü rastlantısı bu deha sahibi küçük rütbeli Yarbay Mustafa Kemal Türk komutanının tam o anda o noktada bulunmasıydı. Çünkü aksi takdirde Anzac kolordusu pekala o gün Conk Bayırı'nı ele geçirebilirdi. Savaşın kaderi o anda belli olurdu. Savaşın kaderini değiştiren kişi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Şimdi aşağıya Anzac anıtına doğru ineceğiz. Şurada biraz durduğunuz zaman 1915'e geri gidiyorsunuz. İnanılır gibi değil. Binlerce insan memleketlerinden kalkıp buralara geliyorlar. Ne için savaştıklarını bilmeden bu topraklarda ölüyorlar. Şimdi sizi daha ilginç yerlere götüreceğim. Biraz orada anılar paylaşacağız.
Burada da Anzac Koyu yazıtını göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar burada bir kitabe var. Bu kitabenin üzerinde İngilizce bir yazı yazıyor. 1934'te Atatürk tarafından yazılıyor. Şimdi kitabenin üzerindeki İngilizce yazı, buraya Anzaklar geldiği zaman önce buraya uğruyorlar. Çünkü aşağıda bir mezar var. Biraz sonra mezarı da göreceğiz. Yani şehitlik var. Şimdi burada ne yazıyor? Ben döndürüp size okuyacağım. Bir de şöyle bir özelliği var. Bu kitabeye doğru konuştuğunuz zaman ses otomatikman yankılanıyor. Şimdi bakalım siz ne kadar algılayacaksınız bunu. Bu memleketin toprakları üzerinde kanlarını döken kahramanlar. Burada dost bir vatanın toprağındasınız. Huzur ve sükût içinde uyuyunuz. Sizler Mehmetçiklerle yan yana, koyun koyunasınız. Uzak diyarlardan evlatlarını harbe gönderen analar. Gözyaşlarınızı dindiriniz. Evlatlarınız bizim bağrımızdadır. Huzur içindedirler ve huzur içinde rahat rahat uyuyacaklardır. Onlar bu toprakta canlarını verdikten sonra artık bizim evlatlarımız olmuşlardır. Mustafa Kemal Atatürk, 1934. Evet, şimdi aşağıdaki simetriye doğru gidelim. Evet, şimdi burası tam sahilde bir yer. Bakın burada bir fark var. Bütün mezarlar aşağı yöne bakıyor. Tamam mı? Ama 3 tane mezar var ki farklı yöne bakıyor ve burada şu anda inanılmaz bir rüzgar var. Gene mezarda anıtın başında onların isimleri burada sonsuza kadar yaşayacaktır yazıyor. Şimdi burada şunu göstermek istiyorum. Hepsi gördüğünüz gibi aşağı bakıyor. Yani yön şu şekilde, tamam mı? Şöyle tuttuğum zaman da yön denize doğru. 3 tane mezar var ki yönü farklı. Tamamen başka bir tarafa bakıyor. Şimdi onların isimlerinin ne olduğunu size okuyacağım. Şöyle giderken yaşlarını da çekeyim. Mesela bu çocuk 21 yaşındaymış. Yaşı belli değil. 28, 21, 22 yaşında. 33.
Buradakilerin hepsinin bir özelliği var. Hepsi 1915 senesinde öldüler. Şimdi bu mezarlara lütfen dikkat edin. Bunlar da Müslüman olanları. Allah Ditta, Hüseyin Kan, İmam Din. Yani gelenler arasında Müslüman olanlar da vardı. Hepsi gerçekten huzur içinde uyusunlar. Allah hepsinin mekanlarını cennet etsin. Çünkü onların da hiçbir suçu yoktu. Bu topraklara niçin geldiklerini bilmiyorlardı. Bir emirle İngilizler yüzünden burada oldular. Ama Atatürk'ün de dediği gibi onlar artık bu topraklarda ve bizim evlatlarımız. Arıburnu ile ilgili bir hikaye anlatmak istiyorum. Şu görmüş olduğunuz tepelerden, şurada Sivri Tepe var ya, oradan bizim keskin nişancılarımız ateş ediyorlar ve özellikle de rütbeli askerleri vuruyorlar. Yeni Zelandalılar bakıyorlar ki hep rütbeli askerler ölüyor. Ondan sonra rütbelerini sökmeye başlıyor herkes. Yani ayırt edilmesin diye. Ama o akşam 3000 Yeni Zelandalı göz fellik fellik keskin nişancıyı arar ama bulamaz. Böyle de bir anısı vardır Arıburnu'nun. Bu görüntüyü niye gösterdim? Keltepe, Çakaltepe ve Kikiriktepe. İngilizlerin, Anzakların buraya çıkartma yaptıkları tepeler. Bu bölgelerden çıkartma yapmışlar. Zaten zayiatlar da buralarda verilmiş. Şimdi bir V var. O V nereden var? Kabatepe'nin oradan ikiye ayrılıyor. Bir taraf Anzakların olduğu bölge, diğer taraf V'nin diğer ucu da Conk Bayırı'na giden, yani Kanlı Sırt'ın olduğu 27. Alay 57. Piyade Tümen'in bulunduğu yer. Ben şimdi sahili de size göstereceğim.
İşte böyle bir yerden çıkartma yapıyorlar. Buradaki 3 tepeden ve burada mezarları falan filan görüyorsunuz. Ne diyor? Şu anda Birinci Dünya Savaşı'nda hayatlarını kaybetmiş askerlerin sürekli olarak yattıkları istirahat bölgesine girmiş bulunuyorsunuz. Bu bölgede kamp yapmak, ateş yapmak, çiçek kopartmak yasakmış. Yani işte 1915 burada ölenler de var. Bu bölgenin içerisinde, bu ağaçların olduğu bölgede. Yani bulunanı bulunmayanı, hala bulunmayan da birçoğu var. Yani bölge o kadar geniş ki, yani çok geniş bir alanda 8 ay gibi bir süren savaş yapılmış. Yani yarım milyon insan ölmüş. Arkamda görmüş olduğunuz kale Kilitbahir Kalesi. Karşı taraf Çanakkale'dir. Eceabat tarafındayız. Evet arkadaşlar, şu anda Rumeli Mecidiye Tabyası'ndayız. Şöyle görselliğini size göstermek istiyorum. Gezimizin en önemli yerlerinden birisi de burası. Şimdi buranın neden önemli bir yer olduğunu anlatmak istiyorum. İşte bu heykeli, bu temsili heykeli gördüğünüzde zaten olayı anlayacaksınız. Ama ben size bunun bir hikayesi var. Hikayeyi anlatmak istiyorum ne olduğunu. Öncelikle şunları söylemek istiyorum. Bunların üstü gördüğünüz gibi toprakla kaplı. Bunların içerisinde ne var derseniz, Fransızca adı bunların bonettir. Şu görmüş olduklarınız bonet. Böyle kamera şu tarafa doğru alırsak bakın bir sürü bonet var. Bonetlerin içerisinde sırayla toplar var ve bizim şu anda bulunduğumuz mevki 2 numaralı top. Şimdi bonet Fransızca bir kelime, İngilizcesi bunun arsenal, Türkçesi ise cephaneliktir. Burada görmüş olduğunuz top Krupp marka Alman bir top, Alman yapımı. Namlusu 8,5 metredir. Biraz böyle gelirsek namluya doğru yaklaşalım.
Kurus marka Alman topudur. Bulunduğumuz bölgede iki nolu toptayız. 8,5 metre menzili vardır ve 90, 140 ve 215 kiloluk mermiler atar. Ve çeliktir 215 kiloluk mermi. Fakat şöyle söyleyeyim, merminin sadece çekirdeği vardır. Yani buraya sürüldüğünde mermi 120 santimlikte bir barut fitili yerleştirerek ateşlenmek suretiyle ateşlenir. Aynı zamanda bizdeki atış menzili 9800 metredir. Yani buradan attıktan sonra 9800 metre kadar gider. Ve dakikada ne kadar hızlı olursanız olun 3 dakikada bir atış yapabilme kabiliyeti vardır. Düşman kuvvetlerinde ise, İngilizlerde ise tam 17,5 kilometre uzunluğunda mermi atan ve aynı zamanda bir dakikada bir mermi atabilen bombaları vardır. Şimdi o günü size şöyle izah etmek istiyorum. Hemen topun üstünde yer alan Manastırlı Yüzbaşı Hilmi'dir. Biraz yaklaşabilirsek sesim belki duyulmayabilir. Topun üstünde yer alan kişi Yüzbaşı Hilmi'dir. Askerlerin içeride bulunmasını ister ve askerler içeride teyemmüm abdesti alır. Şurada bir ray sistemi var. Bu görmüş olduğunuz ray sistemi cephanelikten cephanenin daha hızlı olarak buraya taşınması için yapılmış bir sistemdir. Fakat şurada bir çiftlik vardır, bakın görmüş olduğunuz. Bununla bomba salınımı yapılır. Fakat bu topta arızalıdır. Yüzbaşı Hilmi dışarıda kalan askerlerin ise okuma bilenlerin Kur'an-ı Kerim, okuma bilmeyenlerin de dua yoluyla ezberlerinden dua etmelerini ister. Askerlerine hazır olmaları emrini verir. Askerlerinin sevk ve idaresini yukarıda elinde megafonla yaparken bir şarapnel parçası megafondan içeri girer, dilini, çenesini ve yanağının bu kısmını parçalar ve Yüzbaşı Hilmi buradan yürüyerek sağlık alanına ulaşır. Bir sonraki tümene.
O esnada büyük bir top patlaması patlar ve öyle şiddetli bir patlamadır ki o patlamada burada bulunan askerler sağır olur. Patlamanın sesi Yüzbaşı Hilmi'nin bulunduğu yere kadar gider ve Yüzbaşı Hilmi'nin ağzından şu kelimeler çıkar. Gitti evlatlarım, gitti. Şimdi arkadaşlar, peki burası yüksekte, namazgah tabyasında olduğu gibi değil. Burası yüksek bir alanda. Bu gemiler burayı nasıl bilebiliyorlar da burayı bombalıyorlar? Çünkü bakın, bu bonetlerin üstünde çimler var, toprak var. Yani yukarıdan bakıldığı zaman tarıyorlar da burayı aynı zamanda uçaklarla. Buranın hiçbir şekilde böyle bir alan olduğu belli değil. Ha, nasıl biliyorlar derseniz şöyle. Bu alınan topların bakımları ve onarımlarının yapılması için yabancı mühendislerden destek alınır. Ve bu yabancı mühendisler buradaki bütün bilgi, birikim ve sırları düşman kuvvetlerine, yani İngiliz donanmasına aktarırlar. Bu da şunu anlamamızı gerektiriyor. Bir savaşta hiçbir zaman bu tarz cihazlarınız, aletleriniz, donanımınız varsa hiçbir zaman dışarıdan destek almamalısınız. Çünkü buradaki veriler aktarılmak suretiyle o gün burada canlar yitiyor. Neyse, gelelim tekrardan Onbaşı Seyit'in olayına. O top patlama esnasında tabii bütün bu tabyalardaki her şey yerle bir olur. Cephaneler toprağın içerisine girer, toplar parçalanır. Seyit önce kendini bir silkeler, kalkar. Duruma hakim olduktan sonra çalışan toplara teker teker bakmaya başlar. İşte burası 2 numaralı topun olduğu yerdir ve topun çalışabileceğini görür. Derken mermi ararlar, bir mermi bulur. Yakınındaki, arkasında bulunan arkadaşı Ali'dir. Ali'ye der ki, Ali, önce Ali'yi uyandırır. Ali bir el at da belime mermiyi alayım der. Çünkü merminin yanına gider. Mermi 215 kilodur. Mermiyi kaldıramaz, destek ister. Şu anda çok rüzgar da var bu bölümde. Ali mermiyi sırtlatır beline doğru. Fakat şöyle söyleyeyim. Buraya kadar yaklaşık bir 10-15 adımda gelir. 215 kiloluk mermiyle ve yukarıya da 5 adımda çıkması gerekmektedir mermiyi sürmek için.
Yani 215 kilo ve bakın şurada Ali'nin bir duruşu var. Resimde de görüyorsunuz şu şekilde. Der ki o anda, yani bunu anılarında biz bulabiliyoruz. Kaburgalarından Seyit Onbaşı'nın öyle sesler, öyle çatırdamalar geliyordu ki bütün kaburgaların kırıldığına yemin edebilirim der. Harpten sonra Seyit Onbaşı tabi memleketine döner. Ormancılıkla uğraşır. Ama bazı durumlarda yakalanır. İki sefer ormancılar tarafından Seyit Onbaşı'ya ceza kesilir. Bir gün Atatürk Seyit Onbaşı'yı ziyarete gider. Onunla görüşmek ister. Fakat Seyit Onbaşı anlamaz Atatürk'ün geldiğini. Kaçar. Atatürk'ün yanında bulunan askerler Seyit Onbaşı'yı yakalar ve durumu izah ederler. Seyit Onbaşı'nın üstü harap bitik haldedir. Yeni üst baş giydirirler ve Atatürk'ün karşısına çıkartırlar. Atatürk Seyit Onbaşı'ya gazi maaşı bağlamak ister. Fakat Seyit Onbaşı tüm Kurtuluş Savaşı'ndaki askerlerin yaptığı gibi bunu reddeder, kabul etmez. Winston Churchill İstanbul'a gittiğinde askerlerine vaat ettiği şeyler vardır. Yani hayalinde askerlerine öyle der. Der ki İstanbul'a gittiğimizde bir, Ayasofya'nın çinilerini ve oradaki şeyleri sökeceksiniz der. İki, camilerde ne kadar halı varsa hepsini yağmalayacaksınız der. Çünkü o dönemde bizdeki camilerdeki halılar el dokumadır. Bütün Türkleri öldüreceksiniz. Haliç ve Boğaz Türk kanıyla dolacak ve biz de Boğaz'da akan Türk kanlarına karşı çay içeceğiz der. Fakat bir dördüncü maddesi vardır ki işte orası çok önemlidir. Dördüncü madde der ki gönüllerinizi Türk lokumlarıyla eğlendireceksiniz. Ama Winston Churchill'in bahsettiği Türk lokumu o bildiğiniz Turkish Delight değildir. Bizim karılarımız ve kızlarımızdır.
İşte Çanakkale neden kazanıldı derseniz bir namus davasıdır. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. İşte Şahindere Mezarlığı'ndayız. Şahindere Mezarlığı'nda gördüğünüz bu manzarada işte şehitlerimizin naaşı bir hilal şeklinde temsil edilmiş. Ortadaki prizma ise ay yıldızlı bayrağımızın ay yıldızını temsil etmektedir. Şahindere'de 1968 vatan evladı şehit düşmüş ve naaşları bu topraklardadır.